Merhaba, ben Pelin Dumanlı. Migros'a gittim, uzman kasaptan kuzu kol aldım. Şimdi iki malzemeyle çok lezzetli bir tarif yapacağım. Kuzu kol tandır. Burada püf noktası sayılabilecek önemli bilgiler var. Fırında 3-4 saat pişeceği için yağlı bir kuzu kol olmasında fayda var. Evet, kasaptan aldım, yıkadım, güzelce havlu kağıtla kuruladım. Bu işlem çok önemli. Eğer kurulamazsanız üzerine koyacağımız tuzu hemen emmeye başlıyor. Kuru bir zemine yapışması çok önemli. Küçük küçük çizikler atıyorum bıçakla. Bu attığım çiziklerin içerisine çeviriyorum. Buraya da çizikler atıyorum. Diyeceksiniz ki iki malzemeyle mi yapıyorsunuz kuzu kol tandırı? Evet, iki malzemeyle yapıyoruz ve birazdan siz de göreceksiniz. Çok lezzetli, çıtır çıtır, daha görüntüsüyle bile iştahınızı kabartacak bir tandır tarifi olacak. Burada önemli olan bir noktada deniz tuzu kullanmanız ve birazcık iri taneli olması. Eğer bildiğimiz ince çekim sofra tuzu kullanırsanız çok tuzlu bir tat olacak. Ama böyle iri çekim tuz kullanırsanız tuz yavaş yavaş dağılacağı için tam kıvamında bir tuz tadı olmuş olacak. Yaklaşık bir çorba kaşığı kadar tuzu ova ova kuzu kola bu açtığım boşluklara yediriyorum. Şimdi yapacağım şey 130 derecelik fırında onu folyoya saracağım ve fırında yaklaşık 2 saat boyunca pişmeye bırakacağım. Evet, yaklaşık 2 saat geçti. Kuzu kol tandırın fırındaki birinci aşamasını bitirdik. Şimdi fırından çıkaracağım. Dikkatli bir şekilde folyosunu çıkarıyorum. Şimdi asıl amacımız kuzu kol tandırın üzerinin kızarmasını ve etlerinin lime lime olmasını sağlamak. O yüzden yaklaşık 1-1,5 saat kadar da üzeri açık bir şekilde fırında pişirmeye devam ediyorum. Derecesini de birazcık yükselteceğim. Evet, 1 saat sonra kuzu kol tandırım hazır olmuş olacak. Şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.